Ne oldu? Ben burada oturmuyorum ama dairem burada.
Evet abi.
Dairem yıkıldı.
Ne kadar almıştınız dairenizi?
500 bin liraya almıştım. 2000, değeri 3,5 milyon.
Değeri ne kadardı? Peki hiç böyle bir şey aklınıza gelir miydi?
Kesinlikle bir şey gelmedi aklıma.
Üzüldünüz mü peki?
Üzülmez miyim yani?
Kaç yıllık emeğinizdi?
Benim o 20 yıllık emeğim var. Bitti.
Yıkıldı şu an.
Evet.
Abi nasıl peki? Ne hissediyorsun?
Şu anda ağlamak üzereyim ben. Şu anda ağlamak üzereyim. Üzülüyorum.
İsim soyisim mısın? Bugün nerede, burası neresi?
Ben Hasan Türkmen, burası Hatay Antakya 2. Mahallesi.
Evet.
Bugün burada yüksek katlı olarak tabir adlandırılan 10 kat, 10 kat ve üzeri binalar yıkımını gerçekleştirdik. Toplamda 10 bina 106 bin metrekareden oluşuyor. 640 mesken.
Patlayıcı kullandınız.
1560 kilogram patlayıcı kullandık.
Hı hı.
Bu şekilde başarılı bir yıkım gerçekleştirdik. Bu bölgenin ben de şantiye şefiyim, inşaat mühendisiyim. Hatay Antakya'nın bir an önce eski haline gelmesi için çaba harcıyoruz. Yıkımları bir an önce bitirmeye çalışıyoruz.